Kardeşlerim, bakınız 3 tane köprü var dedim. 3 köprü. Birinci köprünün adı Rahim Köprüsü dedi Peygamberimiz. Cehennemdeki bu köprünün 3 ayağı ya da diyelim ki 3 aşamalı bir köprü. Birinci bölümü Rahim, yani akrabalık bağı. Akrabalık bağı cehennemin üstünden geçen bir köprüdür. Akrabalık bağını koparan, köprüyü koparan adama benzer. Neyle geçeceksiniz? Cennet aha karşıda, ortada cehennem var, siz terazinin bu tarafındasınız. Neyle geçeceğiz? Köprüyü kendi elinle yıktınsa. Akrabalık bağlarını mahvettiler. Mahvettik, mahvettik. Çocukluğumuzda şeker için olsun, haçlık için olsun kapı kapı gezerdik. Sülalemizde akraba bırakmazdık, el öpmedik. Şimdi milleti bir kibir, bir kasıntı, bir kapris. Ben çocuğuma haçlık veremiyor muyum? Ya zavallı insan, o gitsin teyzesinden 5 lira haçlık alsın da küçük çocukken teyzesine sevgisi olsun. Senin haçlık verip vermediğini sormuyoruz biz. El öpmeyi ayıp, kimsenin elini öpmeyin yavrum diyor. Ne olacak? Yani çocuk kibirli büyüsün. Kimseye muhtaç değil. Yok öyle. Büyüğünü küçüğünü tanımayan Allah'ı tanıyamaz. Kardeşlerim, bu bizim adetlerimiz. Bu milletimizin Türküyle, Kürdüyle, Aleviyle, Sünniyle, bu toprakların, İslam aleminin adetleri durup dururken çıkmamış. Hepsinin bir sünnete dayanan, bir Kur'an'dan delile dayanan bir sebebi var. Bizim büyüklerimizin duasını almak için elini öpmek büyük duasına sebeptir. Değil mi? Ben hatırlıyorum, rahmetli Safiye Mem'in elini öpmeye giderdim. 2,5 lira verirdi. O zaman iyice paraydı. Elini öpünce inan 5-10 dakika dua ederdi. Nur içinde yatsın. Bütün ecdadımıza Allah rahmet eylesin. 5-10 dakika dua ederdi. Ben diyorum ki o duaların bereketiyle biz ayakta dolanıyoruz. Biz o duaları kaybedince zannettik ki kurslar, dil okulları, dershaneler, vakıflar, özel okullar bizim çocuğu yetiştirir. Yok, yetmiyormuş işte. Emenin duası lazımmış. 3 yaşında çocuğa teyzenin duası lazımmış işte. Dolayısıyla biz büyüğümüzü, akrabalık bağlarını koparmayalım. Kardeşlerim, küçücükken alıştırmazsanız 10-11 yaşında çocuk iPad'in başına oturunca, laptopun başına oturunca daha gitmiyor teyzesine. Daha gitmiyor amcasına, dayısına gitmiyor daha. Onun için Akrabalık bağı. Bakınız hadisi şerif bu. Cehennemin üstünde 3 köprü. Bu köprüyü sana bir gün saydırırlar. Bana bir gün hadi bakayım Ömer Hoca. Kanal 7'de konuşmak kolaydı. Karşında kuzu gibi dinleyen tertemiz Müslümanlar konuşuyordun. Hadi şimdi konuş. Sen bayramda dayına gittin mi, emmine gittin mi derler adama. Allah'ım beni de düzelt, Müslüman kardeşlerimi de düzelt ya Rabbi. Değerli kardeşlerim, bakınız birinci köprü rahim, akrabalık bağı. Akrabalık bağını koparan, cennete giden yolda köprüyü yıkan adamdır. İkinci köprü emanet köprüsü diyor Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Emanete ihanet eden, emanete ihanet eden bu köprünün orta ayağını da yıkmıştır. Yani akrabalık sağlam olsa emanet, size teslim edilen emaneti ne yaptınız? Emanet ne ki hocam? Bize kimse bir şey getirip bırakmıyor ki. Eskiden oluyordu bunlar. Mesela ben memleketim Tokat Almus'ta imamlık yaparken köylü hafta günü şehre iner, alışveriş yapar, yoğurdu alır, işte yoğurdu satar, yumurtayı satar, patates alır, patlıcan alır, ne aldıysa işte elbise alır hanımına, başörtüsü alır, neyse. Düğün eksiği görür. Aldıklarını bir bakkala, samimi olduğu bir dükkana bırakır. Ahmet Efendi, akşama kadar bunlar burada dursun da ben bir iki yere uğrayacağım der. Bak emanet. Eskiden vardı bunlar. Şimdi köylerde gene vardır. İstanbul'da herkes kendi hayatını yaşıyor. Aman başkasının hayatından bana ne? Kapını kapat diyor. Görmedim, bilmedim, duymuyorum diyor. Hakikaten insanlık bu mu ya? Görmedim, duymadım, bilmiyorum. Müslümanlık bu mu hakikaten? Hazreti Muhammed Mustafa böyle bir şey mi getirdi? Haşa. Hayır. Müslümanlık başkasına yaptığın iyilik kadar Müslümansın. Çocuğunun altını temizlemesi bir annenin fedakarlığıdır. Bir erkeğin hastalandığında eşi, yavrusu, çocukları, komşusu gecenin yarısı pijamasıyla sokağa fırlayıp arabasını çalıştırıp o hastayı hastaneye yetiştirmesi insanlıktır, Müslümanlıktır. Dolayısıyla bu emanet. Emanet nedir dediler peygamberimize, sahabe efendilerimiz. Namaz emanettir dedi. Aha, bunu bilmiyorduk. Namaz emanettir dedi peygamberimiz. Bakıyor musunuz?
Oruç Müslümanlara verilmiş emanettir dedi. Allah soracak. Günde 5 tane namaz vermiştim, getirdin mi? Senede bir ay oruç dediydim, getirdin mi buraya? Ya Rabbi onları kahvede unuttum. Onları filmde dizinin başında unuttum. Aman ya Rabbi. Allah'ım bizi emanetin hainleri etme ya Rabbi. Müslüman kardeşin sana güvendi, sen Müslüman kardeşine ihanet ettin. Emanettir bu Müslümanın güveni sana. Müslüman sana güvenmişti Müslüman diye. Müslümanın güvenini sattın öyle mi? Müslümanın güvenini kime sattın? Kaça sattın derler adama bir gün. Böyle dünyada alkışladığın, alkış aldığın kadar da büyük adam olmayacaksın öbür dünyada. Öbür dünyada çoğu böyle bizim gibi kelli felli adamlar, belki de sizin en garibanlarınıza diyeceğiz ki, ne olur Mehmet Efendi, ben bu adamı tanıyorum, bu adam bize din anlatıyordu diye bize şahitlik edin de kurtulalım diyeceğiz. Allah'ım bizi ahiretin perişanlarından etme. Dünyanın şöhretlisi, ahiretin rezillerinden etme ya Rabbi. Dünyada sevilen, ahirette nefret edilen adam olmaktan bizi koru ya Rabbi. Emanetmiş bak namaz. Emanetmiş bak oruç. Zekat malının içinde emanetmiş bak. Hazreti Muhammed Mustafa söylüyor. Müslümanın Müslümana güvenmesi ne o? Men selimel müslimun. Müslümanlar güvendiler. Kim ki güven içinde oldu. Kimden? Diğer Müslüman kardeşinin elinden ve dilinden güvende olan Müslümandır. Neymiş? Güvenmek emanettir. Ya Müslüman sana güvendiyse ayıp mı etti yahu? Bir Müslüman bana güvendi de bir sırrını açtıysa ayıp mı etti yahu? Bunu sokak ortasına mı dökmek lazım? Bunu internetlere mi dökmek lazım? Müslümanın sana güvendiği sırrını ifşa etmek, bu güveni ihanet etmek emanet değil midir? Kardeşlerim, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Rabbim Azze ve Celle'nin ayetlerini bize naklederken kızı Fatıma da olsa, Hazreti Ebu Bekir de olsa, Hazreti Ayşe de olsa ne diyor? Ayşe, beni unutur musun ya Resulallah ahirette? Seni üç yerde unuturum dedi. Gördün mü? Hanımım diye günü geçiştirmedi. Yalandan seni filanlar karşılar falan diye boş yalanlar söylemedi. Ben şöyle derim böyle derim demedi. Üç yerde seni ben aklıma bile getiremeyeceğim Ayşe dedi.
Canım peygamberim ne kadar dürüst, ne kadar güzel, ne kadar adaletli bir insandı. Allah'ım bizi o peygambere layık Müslüman et ya Rabbi. Efendim tabi iki köprüyü saydık. Üçüncü köprü, cehennemdeki üçüncü köprü. Birincisi demek ki akrabalık köprüsü. Rahim köprüsü diyor, akrabalık bağı. Cennete gitmek için Müslüman bu köprülerden mutlaka geçecek. Cennete Müslüman gidecek, kendi zamanının, kendi asrının, kendi devrindeki hak peygambere iman eden müminler gidecek. Ama o müminler de hadi buyurun beleşten bedavadan değil. Bu köprüyü geçeceğiz. Bir akrabalık bağı. Onun için aman aman hanımefendiler, ablalar, Allah rızası için eltinizle, görümcenizle iyi geçinin. Onlar sizin cennet köprünüz, biliniz. Kayınvalideler, anneler, elinizden öpeyim. Gelinleriniz sizin cennet köprünüz. Gelininizi aşağılayarak, kalbini kırarak asla cennet yüzü göremezsiniz. Geçemezsiniz o köprüyü. Akrabalık bağı. Sen nasıl onun annesiysen o da senin evladın. Aman ha aman. Hanım kızlar, gelinler, gençler, ablalar, abiler, damatlar, kayınvalideleriniz, kayınbiraderleriniz, kayınvalideleriniz, kayınbabalarınız, bunların hepsi teyzeler, halalar, amcalar, bunların hepsi bizim cennet köprülerimiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.